Böyle yol boyunca mesela şarap odaları var. Muhtemelen oraya turlar yapıyorlar ya da gidip. Yeni bayram Arife 19. Şimdi bu David Gareji Manastırı'nın etrafına geldik. Burada böyle gökkuşağı ne deniyor? Gökkuşağı tepesi mi deniyor? Vadisi mi deniyor? O yapıda böyle oluşumlar var yani rengarenk. Burası Gürcistan'la Azerbaycan arası bir yer aslında. Hani gerçekten epey izole bir yer. Şimdi benim anlayabildiğim kadarıyla şeyden işte bu UNESCO'daki sayfada falan yazan işte şöyleymiş. Bayağı eski bir manastır burası. Aynı zamanda da bir eski yerleşim alanıymış. Yani nedir adı? Yani Neolitik falan herhalde. Yani bir sürü şey var. Sadece bir kutsal alan gibi değil de böyle işte bir yerleşim alanı. Ne kadar kazıldığını falan bilmiyorum. Neyse. Ama böyle en eski şeylerden bir tanesi burası. Yani Hristiyanlar için işte önemli. Aslında bir hac yeri gibi bir şey. Tabii o kadar çok bilmiyorum. Çok fazla bilgi yok. Birazcık da görerek keşfedeceğiz. Fakat o... Beyan ediniz düşüncelerinizi. Çekinmeyiniz efendim. <laughs> TRT muhabirleri Gürcistan-Azerbaycan sınırından bildiriyor. Burada bir kilise mağazası var. Church Shop. İçeride su var. Bir lari. Suyu ucuza satıyorlar. Allah razı olsun. Ha, burada ne güzel bak, her bitkinin şeyini koymuşlar. Botanic Gardens. Gürcistan botanik bahçeleriyle meşhur. Tarda da olsa turist geliyor. Biraz sıcak ama yine de ben de kendimi sıcaktan korumak için böyle kapattım. Yani dini gerekçelerle kapatmadım tabii. Çünkü çok sıcak, kafamıza güneş geçebilir. Şimdi burası işte David Gareja Monastery. İçinde 5000 tane aziz şeyi varmış, hücresi. Yani 5000 de bayağı bir çok. Böyle ayırmışlar. Mesela işte bir tanesi ne yazıyor? Udabno Monastery. Monastery, aşağı kapı, yukarı kapı, ilk kapı. Ta böyle yukarıları kadar artık bu kayaları oymuşlar. Merdivenler yapmışlar. Şimdi ana kapıya doğru gidiyoruz. Buradan gökkuşağı rengi daha belli.
Mesela kapının, burası herhalde ana kapı oluyor. Kapının üstündekiler, bakalım bir neler var. Soldaki aslan mı? Aslan ama yok, boynuzları var. Koç gibi. Bir tane şahin var. Bir tane aşağı doğru şey yapan, iniş yapan kartala benzeyen bir şey var. Avcı kuş var. Sonra şu boynuzlu bir hayvan ve bir takım Gürcüce yazılar var. Bunların her biri bir lavra o zaman.
Ay, çok güzel bir manastır ya.
O küçük odalar muhtemelen 5000 tane işte Aziz'in, Monk pardon. Aziz Monk değil. Monk Aziz değil. Yeraltı kilisesi mi bu? Yok. Şu an burası her yere benzeyebilir. <laughs> Şapel. Bir kayaya oymuşlar değil mi? Evet. Doğru, biraz da duvar örmesi de var. Kaya da müsaitmiş demek ki. Oymaya. Taşlar var. Korunaklı, serin. Burada bir tane mezar var. Işıklar içinde uyu Aziz. Şimdi bir efsane bir keşiş iniyoruz. Bir kiliseye ilk defa bu kadar rahat girebiliyorum. Ve çekmek için izin istemiyorum. Herhalde. Kendimi çok ayrıcalıklı hissettim yani.
Şimdi ben bu kadar rahat gezip hepsini detaylı göğe yükseldi İsa. Muhtemelen o. Yani anladığım kadarıyla o. Ondan sonra burada bir çarmıha gerilmiş İsa. İşte rehberle gezmenin avantajları bunlar olur mu? Bu rehber çünkü söyleyecek size bunların kim olduğunu. Aa, burası bu kilise David. O zaman bunlardan bir tanesi David olmalı. Bunlardan da 13'ü o monklar olmalı. Evet, burada da bir şey var. Böyle bir şey var. Evet, elini masaya uzatan. Şimdi Ubando Monastery'e gideceğiz ama Udabno ya, Ubando ne? Udabno Monastery'nin çıkışının nereden olduğunu bile göremiyorum. Hem patikalardan tırmanacağız, evet. Şey yok mu ki merdiven? Yok. Bir deneyelim. Ha, bu merdiven. Okey. Evet. Şimdi birer keşişe dönüştük. Bir keşiş gibi tırmanıyoruz. Bir keçi keşiş gibi. Ah. Benim bu makineyi ben kapatayım. Ellerime hakim olayım. Şimdi buradan Udnabo, ha Madloba. Burada teşekkür ederim. Madloba. Teşekkür etmiyorum tabii. Yukarı manastır işaretini tırmanınca iki tane asker gördük böyle silahlı. Şimdi buranın sınır yeri olduğunu zaten biliyorduk. Böyle bir takım işte haberler var anlaşmazlık olduğu ile ilgili falan ama askerleri görünce azıcık ürktük. O yüzden şimdi kıyın kıyın <laughs> kıyın kıyın devam ediyoruz. Böyle enteresan bir yer. Muhtemelen bir şey söyleyeceğim. Tellerin ötesi var. Arka taraf sınır. Yani bak şurada teller var, görüyor musun? Dur fazla çekmeyeyim ben onu. Şu sağ tarafta sınır gördüm. Askerin tam durduğu yer. Orası şey işte tam sınır. Bak. Evet, yukarısı kapalıymış. <laughs> Hristiyan. Evet, Hristiyan. Hacı olacağız diye.
Alman kız buralara gelemedi. Onun şeyindeydi.
Ona mı üzüldü? E tabii üzülür. Ben olsam da üzülürdüm.
Evet, ben böyle ayakkabılarım çok iyi durumda değil, o yüzden sürekli çekemiyorum.
Değil mi? Kız öyle dediydi Alman kız.
Galiba. Gel dut ağacına dalalım.
Şurada ay bizim tutlar da olmuştur. Şimdi yıkılıyordur.
Dut.
Hem de kara dut bu çok güzel.
Evet, biraz olgunlaşmamış ama olsun.
Hmm. Daha
Burada var ama ben sevdim, biraz yiyeceğim ekşi ekşi. Kaybettiğim mineralleri geri aldırır.
Ben ye. Ben almadım yiyeceğim.
Şimdi bu yukarıya çıkış.
Biz nereden geçtik söyledim.
Şurası bak. O tipler oradan indi.
Öyle mi?
Ama oradan da inebiliriz. Belki daha kolay.
Yo, bu tipler buradan indi. Kız bura daha kolay.
Bir tane olmuş buldum. Çok sıcak. İnsan ne bulsa yemek isteyebilir yani, sulu. Bu arada dün botanik bahçede çekim yaparken makine çok sıcaktan kapanıyordu. Ama burada kapanmıyor. Demek ki halen burası biraz daha serin. Çünkü sonuçta irtifası yükseldi. Kaç olduğunu bilmiyorum. Burada local guide varmış. Onun tabelası bu. İşte yerel birileri burayı daha iyi anlatır illaki. Ama biz de elimizden geldiğince anlamaya çalıştık. Bana şu park yeri kesinlikle Deyrulzafaran'ı ve Mor Gabriel'i andırıyor yani. Aa evet, makine ısınmaya başladı. Ben kapatayım. Hatta şöyle kendime doğru çevireyim. İniş ve çıkıştan sonra bu hale geldi. Az önce bizim yani arabada çektiğim kaptan, yani şoför köyüne girdi. Araçtaki tek yolcular biz olduğumuz için böyle bir boş vakit oldu. Sonra da bizi buradaki bir ek manastıra getirdi. Ninos Venda adını bile tam söyleyemiyorum. Çünkü tabii biraz iletişim sorunumuz olduğu için, ama burası ilk o gittiğimiz, yani en tarihi olan işte büyük olan yerden çok daha farklı. Hatta ilk gittiğimiz o David Garej'de şey göremedik fazla. Fresko görememiştik. Sanırım kapalıydı o bölüm. Ama burada freskolar da var. Şöyle göstereyim. Burası bir kule ve gövdesi, mimarisi çok ilginç. Mesela haçlar bile teker teker taşlardan yapılmış, yan yana getirilerek. Çok enteresan ve çok güzel. Böyle bir bahçesi çok güzel. Bir de böyle bir bitki var burada. Hiç böyle bir bitki görmedim ben hayatımda. <laughs> İlkler. Oy şey gibi. Statik toz bezi gibi. Çok ilginç. Evet, çok çok güzel bir yer burası. Bahçesi de çok huzurlu. Bize bugünün bonusu oldu. Böyle bir yer. Adını öğrenmemiz lazım. Burası da böyle.